Merhaba arkadaşlar, ben Profesör Doktor Halil Barış Özel. Bartın Üniversitesi, Bartın Orman Fakültesi Orman Mühendisliği Bölüm Başkanı ve Silvikültür Anabilim Dalı Başkanıyım. Bölümümüz 11 anabilim dalından oluşmakta olup bölümümüzde 24 adet öğretim üyesi bulunmaktadır. Her bir anabilim dalımızda profesör ve doçent öğretim üyelerimize sahip olup bunlar mesleki deneyimleri açısından her türlü donanıma, uluslararası ve ulusal iş ve akademik deneyimlere ve kariyerlere sahiptirler. 4 yıllık Türkçe ana diliyle eğitim öğretim faaliyetlerini gerçekleştiren Orman Mühendisliği bölümümüzde 8 yarı yıldan meydana gelen eğitim öğretim yılında yer alan ders planlarımızda teorik ve uygulamalı derslerimiz bulunmaktadır. Bunun yanı sıra bölümümüzde uluslararası Erasmus değişim programından da öğrencilerimiz hem eğitim ve öğretim hareketliliğinde hem de staj hareketliliğinde maksimum düzeyde yararlanmaktadırlar. Yani mesleğimiz gereği sizleri gerçekten 4 yıl sonunda her anlamda tecrübeye kazanmış değerli orman mühendisleri olarak mezun ediyor ve meslektaş grubumuzun içerisine dahil ediyoruz arkadaşlar. Ülkemizin değişik coğrafyalarında yaşayan değerli kardeşlerimiz, bizlere lütfen sizlerle tanışma onur ve şerefini de vermenizi sizden rica ediyoruz ve gerçekten bütün teknik donanımlarıyla, bütün akademik donanımlarıyla güçlü bir bölüm olarak sizleri aramızda görmek istiyoruz.